Yırtıp atmıştı. İyileştirmiş sonra da. İyi olmaya başlamıştı. Her şey düzeliyordu. Ama şimdi kim ne derse desin. Benim kabahatim.
Kanalımda herkese selamlar. Hira, Orhun'un uygunsuz davranışlarını fark ettiğinde içinde bir kıskançlık belirmeye başladı. Zamanla, bu duyguları bastırmak zorlaştı ve Hira, Orhun'un sadakatsiz olduğuna dair kuşkular taşımaya başladı. Her geçen gün, bu kuşkuları güçleniyor ve Hira'nın zihninde yeni senaryolar oluşuyordu. Kendi içindeki karmaşık duygularla mücadele ederken, Hira aynı zamanda kendi hatalarının farkına varmaya başladı. Ancak bu hatalar, onun Orhun'a olan güvenini daha da sarsıyordu. Neva'nın varlığı, Hira'nın kafasında birçok soru işareti bırakıyordu. Orhun'un her sözü, artık Hira'nın zihninde şüphe uyandırıyordu. Orhun, Hira'ya güvenmesi gerektiğini sürekli vurgulasa da, Hira'nın içindeki şüphe giderek büyüyordu. İki taraf arasında bir güvensizlik duvarı yükseldikçe, aralarındaki aşk giderek zayıflıyordu. Bir ilişki, temelinde güven olmadan ayakta kalamazdı. Hira ile Orhun arasındaki ilişki, bu güvensizlik atmosferinde gelişmeyecek, hatta belki de son bulacaktı. Videonun sonuna geldik, hoşça kalın. Ancak her şeyin bir gün ortaya çıkma gibi bir huyu olduğunu unutmamak gerekirdi. Gerçeklerin gün yüzüne çıkması, belki de bu ilişkinin kaderini değiştirecekti.